Baretta olduğu için çok mantıklı durmuyor ama Soulfly'in kararlarını takdir etmek lazım. Elinde Baretta olduğu için bir an bile vakit kaybetmeden hemen site'a geldi.
Evet. Yaklaştı hemen.
Koşarak geldi.
Aynen öyle.
Yani burada takdir edilmesi gereken buydu bence. Pozisyonu iyi anladı, iyi kavradı ve çok kararlı da bir 1'e 2 oynadı.
Kesinlikle. Bu arada yani
Oyunun A'ya taşınırsa özellikle cevap vermek pek kolay değil ama rifle oyuncular A'dalar. SMG'ler B'deler.
az da yarı yolda yakalanacak gibi görünüyor. Yarı yolda yakalandı. Guz'a geçmeye çalışırken şimdi Soulfly kör oldu. İnce bir açıdan M-Star. Harika bir headshot. O rifle'lar neredeyse mermi atamadan öldü. A'da.
Çok da iyi bir flash geldi.
Şimdi Luxen de bu arada T-Base'e kadar geldi. Pas. İki mermi. Önce bir body shot, sonra bir wallbang headshot. O silah istiyor ama Juresi izin vermedi. Benjo hemen tekrar T-Base'de. Koşarak geldiği için onu Juresi duymuş olabilir. Juresi, şimdi Benjo onu gördü ve Juresi'den. Fakat burada hemen cevap verdi. Şimdi Fireflux'ın Dagi dışında herkes force. Dagi de AWP ekonomisi bıraktı. Buy round için. Şimdi Smoke'tan yürüyen oyuncu var. Dagi. Calyx'e yakalandı. Yakında hala bekleyen Soulfly. Artık burada bir flash peek gelecek Skrank'tan. Calyx kör olacak ama Juresi yardımda fazla. Headshot. Benjo'nun aldığı kill. Skrank yine ekstra bir tane çıkarmış ama Imor. Son kill'de ve Eternal Fire bu kez hata yapmadı.
Uzuna flash'la çıkılacak. Ortadan bir baskı var. Bu arada kalabalık gelindiğinin farkında olsa gerek. Imor arkadaşına söyleyecektir. Ve Imor'dan birden fazla kill. Sonrasında Calyx de ikilemiş Imor. Round'da şimdi oyunun hızlı bir B ile sonuçlanması mümkün. B'ye hemen geldi Imor AWP'si ile erken pozisyon alabildiği için. Paz dibindeki oyuncu onu görmüş olabilir yalnız. Kör ve körken Banjo kill almış. Rakibi de kör etmişler. Düştüler. Şimdi kalan 3 oyuncu B'yi ele geçirmeye çalışacak. Molly dip gidecek headshot'a doğru ve Paz saklanmaya devam ediyor alışanıyla. Benjo'ya bir prefire gelebilir. O prefire geldi ve Paz'a bakacaklar mı? Çıkan ilk oyuncuyu vurması lazım en azından Paz'ın. Sadece bir tane vurabildi ama canı azdı.
Tünel geldi.
Ve arkadan gelen oyuncu Imor geri adım atınca ilk kaçırdığı mermilerin ardından toparlama imkanı buldu. Imor önüne devam edebilirdi belki. Bu arada Luxon'un iyi bir vuruş. Bu clutch'ı hala yapabilme imkanı var. Dagi daha AWP olduğunu hatırlatalım. Soulfly yaklaştı geldi Dagi. Kendini göstermeyecek. Soulfly'ı bekliyor ve hiç oralı değil Luxon. Hiç bakmadı Xbox'a.
Dostlarım merhaba. CSGO Skins'te iki tane çekilişimiz vardı. 50 dolarlık ve 250 dolarlık. Bu 50 dolarlık skin çekilişimiz sonuçlanmış. Laos MDFK diye birine çıkmış. Çekilişin sonuçlanması da ortalama 25-26 gün sürdü. 13 kişi katılmış.
Şu anda da aktif olarak bir çekilişimiz daha var. Bıçak çekilişi 251 dolarlık. Açıklamadaki linkten 3 dolar yükleyerek buna da katılabilirsiniz. İsterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartıyla ya da kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yani ne zaman çıkacak? Yakalayacak mı oyuncu, yakalamayacak mı? Çünkü sıkışacak şu an kısaya EF oyuncuları. Önemli olan retake'de ne kadar Calyx'in destek verebileceği midden. Şu an 3 CT 2 uzundan retake başlıyor. Smoke'lardan bir tanesi düştü. Flash'lar düştü. Imor, Soulfly birebir takas. Laxen side'dan. Molotov'tan yürüye yürüye çıktı. Kill'ini aldı ve Imor'un da AP yardımı var. Yalnız Soulfly tekrar yardımda. Soulfly 2'yi de vurdu. M-Star'la Benjo pozisyon icabı birebir fight'talar ve M-Star. O yüzden sürekli böyle bir eko, bir full aldım, bir eko silah mı saklasam acaba gibi düşünceler kafayı karıştırıyor ama Soulfly'dan Top mid'e çok iyi bir tek mermi.
Oo. Ve arkaya bakarken Imor gördü rakibini, pası vurdu. Pas şaşırıyordur hala niye arkaya bakıyor diye bu arada. Ve Laxen iki oyuncuyu Gandalf'ta bekler mi? Bir nade gönderecek. Mükemmel bir nade. İki oyuncuyu da uçurmuş oldu Laxen.
Double kill. <laughs>
Ve Imor Skrank'ı fark ediyor. Yalnız birebir Banjo mu yoksa Laxen mi?
Birebir. Oo!
Laxen son anda headshot attı. Canı sadece
Ve Eternal Fire 5-2'yi buldu Laxen. Şimdi spawnlıydı uzuna. AP'le yerleşti. Smoke'un açılmasını bekleyecekler ama karbon geldi.
ama.
Yani Smoke'un açılması için biraz daha zamana ihtiyaçları vardı. Dagi takası alsa bile short'tan gelen koşa koşa bir jiresi var.
Ve ortadaki düelloyu da M-Star kazanıyor Banjo'ya karşı. Pek bir olanak kalmadı sanki Eternal Fire için, özür diliyorum, Fireflux için artık roundda. Gerçi ortadaki oyuncuyu vururlarsa neden olmasın. Gördü silahın ucunu bu arada pas. Yine bir gir çık var. Ve şimdi yakında AWP ile Dagi rakibini vuruyor. Tabii iki kişinin de savunmada yeri açığa çıkmış oldu. B'ye smoke'lar gelmeye başladı.
Ya burada save'e giderler diye düşünüyorum. Kit de yok. Flash yalnız Imor taglendi ama ölmediği için Paz arkalanmak üzere M-Star'dan. Ama M-Star bıçakla koştuğu için Imor CT'den bakıyor. Tabii Paz'ın kafaya çıkarmasına gerek yok. Yakına kadar bakıyor bir yandan. Yani yalnız öyle bir açıdan bakıyor ki merdivenden geldiği anda dönemeyecek oraya. Yani çünkü açı olarak mouse'u oraya döndüremeyeceksin ama beklediği yerden rakibi geliyor ama bu kez de Strong.
Dönemeyecek, evet. Zıpladı, bir ses verdi. Bunu duymuş olabilirler. Kısada şu anda Jresi arkadaşlarının arkasını korumak isteyecektir. Ortaya bakıyor. Bu arada iyi bir zamanlamayla bu util elden çıktı belki ama ikinci bir oyuncu olmadığı için Banjo'nun da direkt olarak yeri açığa çıkmış oldu.
Evet.
Ve böylece Eternal Fire onu kolaylıkla vurup yine bu roundun da <clears throat> sahibi olmak üzere. Soulfly M-Star'ı yakalıyor. 3'e 4. Sonrasında yalnız Imor'un üzerine de gidecek. Imor'un canı, özür dilerim, Imor'un elinde AWP varken yakın mesafede sıkıntı olabilirdi ama problem yok. Artık kalan son isim Dagi, yeri de belli.
Çok dikkat ederek gelmedi Jresi. Sola bakmadı nedense.
Yani kill almayı başardı. Şimdi Calyx hemen uzun çıkışı için. Hızlıca geldi oraya doğru. Skrank'la beraber Soulfly burada. Calyx maviye kadar çıktı. Yanıyor yalnız ve 28 canı kaldı. Şimdi oradan açılmaya çalışacak ama tabii ki de Skrank bu kill aldı ve Dagi'nin de short'tan gelen ilk oyuncu yakalamasıyla beraber klasik bir az savunması. Uzun yakın.
Onun üzerine doğru yürümeye başladılar. Ses seda yok. Benjo şimdi kapıya bakmaya başladı. Bu arada pas çıkacak arkadaşıyla ortadan çıktığı gibi. Benjo bir tane B'de vururken Paz da iki tane ortada vurdu. Şimdi
Suicide'e kadar cross koymuştu ama bir şey çıkmayınca geri döndü. Imor geliyor AWP'le ama Skrank o dry peek'i
ama biliyor. Hemen smoke'unu bıraktı Skrank ama bu smoke çok iyi bir smoke değil. O yüzden dikkatli olması lazım.
yürüdü Jiresi içinden.
Jresi ne kadar yürüyecek içinden. Long'daki oyuncu dikkatli geldi. Soulfly bir hışımla geldi ve Jresi'yi yakaladı. Yine 3'e 5. Eternal Fire B'ye oynayacak sanıyorum. Bir dakika var ama Skrank ortadan peek alıyor ve M-Star'da dikkatsiz yakalanıyor. Evet, Fireflux
Uzuna doğru bir geç çıkış mı gelecek diye bakıyorum. Utiller kullanıldıktan sonra Molotov sonra sıkılacak gibi. Soulfly anti-flash bekliyor. Dagi ilk killini aldı. Ve Dagi Soulfly ikilisi. Üst üste killer Dagi'de.
aslında flashlar fena değildi ama long'a çıkıyorsanız ve kalabalık çıkıyorsanız ilk oyuncunun sanki zıplaması lazım.
Yani o zaten var. Bir de yani Soulfly artık tecrübelendi belli.
Evet.
Force kaybederek devam ettiler.
O Imor sevdiği işlerden birini yapıyor şu an.
Imor Beretta'sı. Oho!
<laughs> Imor!
<laughs> Mermiyi böldü belki de ama sonrasındaki ikili alamasa da yalnız 3 vs 2 Emstar Lover'da Paz onu da vurdu.
Ama.
Paz 1 vs 2'ye getirdi.
O Paz!
Paz Calyx'i vurdu.
B oyuncusu kaldı.
Laxer'ın tabi bilmiyor B oyuncusu olduğunu. Paz geriye doğru döndü. Laxer'in yürümesini bekliyor.
Ya.
Paz Laxer'in yürümesini bekliyor. Paz ve bir mermiyle beraber 4 kill Paz'dan.
Paz!
Harika bir clutch.
İnanılmaz. Şu anda heves kırıcı.
Değil mi? Bu arada short'a attığı headshot çok acayip. Şimdi onun povundan izleyeceğiz. Bu tamam. Zaten uzun bir fight. Burada canı az olan ikinci oyuncu. Ama şu yukarı doğru
Skrank neydi? Atmadı. Henüz kısaya. Yanıcısı da var.
da ikili üçlü oyunu var yalnız.
Evet, yanıcıyı atacak ve sonrasında bir counter flash. Bu arada Soulfly ilk kill almış. Şemstar'dan iki tane vuruş. B önündeki oyuncuyu kovalıyorlar şu anda. Kısayı izleyecek pas. Bir tane vurdu ama bir oyuncu daha var orada. Bunun farkındalar mı?
Yani Soulfly çıktı midden ve Imor mermiyi kaçırdığında bir tane de bir sonraki mermisinin isabeti var.
Ses yapıyor zaten. Ama
Jires yardıma geldi.
<laughs> bir tık fazla zorlandı Soulfly sanki.
<laughs> Soulfly mermisi bittiğini fark etmedi.
Evet.
O yüzden peek'e devam etti. Ve Jires de Paz'a yakalanıyor.
Yani bir telaş mı var?
Yalnız Imor B'de AP'li.
O agro oynuyor Imor.
Hiç beklemiyordu Paz. Bu anda beklemiyordu. Bu arada Soulfly midden çıkacak ve M-Star Soulfly'ı yakaladı.
Soulfly'da biraz erken denedi. İyi sızdı bence. Ama bu tarz vuruşlarda tabii inisiyatif kullanıyorsunuz. Sonuç getirmeyince sıkıntı büyük ve Emstar A geçişinin farkında. Gustav flash bekletiliyor. Emstar yanıcı sonrası öne çıkmak durumunda kaldı ama atılan flashla birlikte sonuçta geldi.
Çok güzel flash Jeres'ten.
Benjo düşen isim, uzun atılan bir başka flash hücum ekibinden ama site'e ilerlemek onlar adına çok zor. Yanıcı var mı? Evet. Flashlar atılıyor ve Emstar kör olmasına rağmen yakalamış Skrank'ı, yakaladı Skrank'ı ve Dagi tek. Yani Dagi'nin elinde AWP var ve onu almak isteyecekler. Çift AWP yapmak isteyebilirler. Ve belki Jresi atabilir. Zaten arkadaşı da şu anda tünele bakıyor Lux'ın. Ortaya çıkılacağının farkındalar. Emstar o flash'ı isteyebilir ki şu an Jresi çatışmanın içerisinde resmen. Tamamen baitliyorlar Emstar'a tahmin edilemesin diye. Ve buraya bakmayacak gibi Skrank ama Emstar geç reaksiyon gösterdi ve birebir değişim.
Aa! Uyudu.
Tabii zaten Lux'ını biliyorlar. Oo, açılırken Calyx uzundan Soulfly geldi, onu vurdu ve sadece Immor kaldı. İyi bir vuruş. Long'a da bakması lazım. Kısaya da bakması lazım. Görüldü bu arada son anda. Flash sonrasında bir pick var ama Immor zamanlamayı çok iyi ayarlıyor. Geçit vermedi A'da iki tarafa da ve site'ı izlemeye devam edecek Immor. Sonrasında bu vuruş kaçtı ama hayatta kalması yeterli olabilir.
Evet, hemen geri çekildi ve bir de karbonla beraber bitirdi.
Karbon. Onlar da bunu devam ettirmeye çalışacak. Ortaya doğru yaklaştı oyuncular. Jresi bir anda peek alabilir arkadaşıyla. Jresi vurmuş iki oyuncuyu. Üçüncüyü de o yakalar mı? Hayır, Emstar vurdu. Ve bu şekilde Emstar 12. killini alırken Jresi de 10. killini almış oldu. İki oyuncu da çift tanelerde. Şimdi Soulfly Calyx karşısında ve Calyx oldukça rahat. Imor peek almaya çalışacak. Tabii ki flash geldikten sonra özellikle Imor'un oynatılabileceğini tahmin ederler mi? Pek etmiyorlar.
Çok rahat. Çok rahat gerçekten. Skrank. AK-47 var burada. Laxen fena bir flash değil. Yalnız Jres çok rahat yakalandı. Laxen backside'da tahmin ediliyordur büyük ihtimalle. Backup gelecek hızlıca. Laxen hala burada görüldü. Default'ta oldu. Hemen Emstar'ın yardımı var. Laxen buraya sıkıştı. Soulfly'ın aldığı kill. Emstar çıktı, kill aldı ve çıkabildi oradan. 3 3 5 saniye kaldı.
Canı az.
Imor'un aldığı kill'le beraber plant alınamayacak belki de ama Benjo yardım etti ve son anda plant alındı galiba.
Alındı galiba.
Son kalan Emstar onu da Paz vuruyor.
Alındı, alındı. Oo, neler oluyor? Ve Lux'ın o Imor. Flash etkisine rağmen vurdu Dagi'yi. Yoksa Lux'ını vuracak gibiydi Dagi.
Evet, iki AP'ci birbirine karşı pozisyon alıyordu.
Çok iyi Nate, çok iyi Nate. Skrank'ın yarı canı gitti. Diğer oyuncular da etkilendiler. Pasport'ta Imor'u vurmuş. Bunlar nasıl oluyor B'de? Lux'ın da burası da iyi pozisyon tabii.
Yani Skrank bu arada molisi var. İçinden çıkıp moli atabilir. Benjo'ya verdi galiba ama hiçbir şey atmadan yürüme kararı geldi. Laxen backside'de bir mermisi kaldı bu arada. İstediği anda mermisi yok ama kaçırmadı o mermiyi. Ve şimdi USP çekti Skrank. Xbox'ta onu da Laxen vuruyor.
Oo, Lux'ın.
Tek başına harika bir savunma B'de ve
Birbirine bir yere girmeye çalıştığınız zaman çok çabuk kalabalıklaşabiliyor savunma ekibi. Ve şimdi çok rahat Luxen AWP ile bir kill daha aldı. Devamında Kör vuruşunu kaçırdı ama iki AWP'nin nasıl rahatsız ettiğini görebiliyoruz. Ve Luxen vurmuş.
Ohohoho.
Imor vursaydı çok estetik olacaktı.
Evet.
Ve şimdi Soulfly yakında beklemeye devam ediyor. Herhangi bir flash yok. Kapıyı hamle yapamayacaklar. Emstar yanıcıyı kullandı. İyi bir flash ve Soulfly bundan etkilenebilir ama biraz arkasına düştü. Collection tünelden giriyor. Süre yalnız iyice azaldı. Elini çabuk tutması gerek Eternal Fire'ın. Emstar şimdi girmeye çalışacak. Soulfly hala bekliyor. Yakındaki oyuncu kill bulabilir mi? Hayır. 3 kill de Eternal Fire'dan geldi ve seride durumu 1-1'e getirmiş oldu Eternal Fire.
Herkes öldü.
Üçüncü haritaya gideceğiz. Anubis'e.